Hepinize merhaba, yeni kanal ilk video. Bu kanalda aslında koruma köpekleri, korunma işi yapabilecek olan köpeklere yönelik aslında bir kanal oluşturmak istiyorum. Çünkü bu ırklar yanlış beslenen, yanlış yetiştirildiklerinde yıkıcı olabilecek, sorunlar yaşatabilecek olan ırklar. Dolayısıyla bu köpekler hakkında doğru bilgilere, koruma işi yapabilecek olan ırklar, korsolar, malinoislar, Alman çobanlar, dobermanlar, rottweiler gibi, Presa Canario'lar gibi bunu hayvanları sahiplenmeden önce bilgi sahibi olmanız gerektiğine inanıyorum. Şimdi e, <laughs> Bakis de ya yerde bir yandan pati atıyor sev beni diye. Ha oğlum öyle sevemem ee, şimdi. Şimdi korsolar aslında günümüzde dünya üzerinde popülasyonu çok yüksek olan ırklar ve dolayısıyla çok özel bir ırk korso. Genellikle birazcık internette korso sahibi olmak istediğinizde yaptığınızda araştırmalarda bazı görseller, bazı işte mizaçsal özellikler, bazı fizyolojik özellikler bulacaksınız. Bunlar genellikle ilk gördükleri aslında korso sahiplenmek isteyenlerin kulakları kesik, kuyruğu kesik, beton gibi duran bir canlı. Şimdi Roma askerinin tuttuğu, böyle elinde heybetli olan bir canlı. Tabii ki de Roma askerinin elinde tuttuğu köpek bir korso değil ama aynı kan hattından gelen bir ırk. Yani korsoların ataları olarak bilinen Molossoidler. Şimdi korso gibi aslında şu heybetli köpeğe sahip olmak istediğinizde veya böyle bir canlıyla iletişim kurmak, ailenize katmak istediğinizde yaptığınızda internette bilmeniz gereken, araştırmanız gereken ilk temel şey bu hayvanların mizaçlarını doğru anlamış olmak zorundasınızdır. Kuvvetli hayvanlardır, inatçı hayvanlardır, sakin canlılardır, eğitilebilirlik düzeyleri yüksektir, zeki canlılardır. Dolayısıyla bu aslında beş mizaçsal özelliği sizin bir kere doğru olarak zihninizde kavramış olarak bu canlıları sahiplenmeniz gerekir. Şimdi baktığınızda tabii ki de bütün aslında insanlar olarak bu gibi hayvanları sahiplenirken düşündüğümüz en temel şey abi heybetinin yanı sıra işte ailede bir koruyucu olsun istemememizden kaynaklanacaktır. Ama bu gibi ırklar aslında ilk sahip olam olmamanız gereken falan demiyorum, olabilirsiniz bu arada. Hiçbir problem yok. Çünkü dünyada aile koruma köpeği olarak yetiştirilen ırkların başında gelir Cane Corso'lar. E şimdi bir Cane Corso'ya sahip olmak istediğinizde tabii ki de bu hayvanların doğal mizaçlarının, koruma dürtülerinin yüksek olduğunu, fizyolojik yapıda aşağı yukarı Bakis şu anda ırk standardından büyük arkadaşlar. Yani aşağı yukarı altmış sekiz kilo şu anda Bakis. Ben Karadağ'dayım. Ee, burada gördüğüm Korsolarda veya Balkanlarda gördüğüm Yani Bakis'ten büyüğünü görmedim. Bakis'te dışarıya çıktığımda gerçek anlamda e, herkes olduğu yere kitlenen, e, o herkesi kitleyen bir hayvandır Bakis. Şimdi bu hayvana sahip olmak istediğinizde bir kere mizaçsal anlamda tek aileli bir ırk olduğunu bilmeniz gerekir. Tek aileli bir ırktan kastettiğim şey ne? Bu hayvanlar ailelerine çok bağımlı, çok düşkün ve aileleri için aslında başlarını belaya sokmaktan geri durmayacak olan canlılardır. E altmış sekiz kiloluk bir hayvanın tasma kontrolü zor olabilir. Bunu iyi bilmeniz gerekir. Ha, bu demek değildir ki kontrol edilmesi zor bir hayvan. Hayır. İlerleyen aslında dakikalarda anlatıyor olacağım. Eğitim seviyelerine, sosyalizasyonlarına değindiğimde daha net anlıyor olacaksınız. E şimdi bu hayvanın siz alıyorsanız, bu hayvan bir korsoya sahiplenecekseniz bu köpeklerin aslında fizyolojik anlamda veya zihinsel anlamda mizaçlarında koruma dürtülerinin genellikle şüpheci davranışlara yönelik veya şüpheli insanlara veya aile fertlerinin dışındaki insanlara karşı tetikte olabileceğini bilmeniz gerekir. E bu ne demek aslında? Şimdi sen bu köpeği aldığında aileye o kadar bağlı diyorum ki, yani köpeği alıp bahçeye koyabileceğin bir ırk değil. Bak şu anda eski zamanlarda evet bekçilik amacıyla yetiştirilmiş, kullanılmış, o zamanında ailelere destek olmuş ırkların başında gelir Corso. Ama mizaçsal anlamda baktığında ailelerini her zaman güven içerisinde olduğunu görmek isteyen, ailelerine sürekli yedi yirmi dört temas etmek isteyen bir canlı olduğunu bilmen lazım. Yani bir Corso'nun yetiştirilmesine vakit ayırabileceğin bir durum yoksa sahiplenmemen gerekir. Diğer türlü yani aldın belirli bir yaşına, bir buçuk yaşına, iki yaşına geldikten sonra bir Corso'yu başka birine, başka bir aileye sahiplendirmek bu hayvanın günahına girmiş olursun. Ee, bu hayvanın mizacına ters durumlardır bunlar. Yani bu hayvanı sen aldın mı, sahiplendin mi, hayatın boyunca en büyük arkadaşın olacaktır, emin ol. Bak yanımda işte bahçede Malinois'lar var. John'la Amon burada. Ee, karşı komşumuzun da bir Malinois'sı var. Bak Malinois'lar geziyor. Ama bak yani bu hayvan aileye bağlı, aileye sadık olduğunu bir kere bilmen lazım. Tek ailede büyümesi gerektiğini, tek ailenin şartlarına, kurallarına göre yetişmesi gerektiğini bir kere biliyor olmak zorundasın. Bunu kafana böyle yaz. Zeki hayvanlar. Şimdi bir köpeğin aslında zekası eğitilebilirlik düzeyinle ölçümlediğimiz bir noktadır. E şimdi dünya üzerinde bakıldığında ilk üçe eğitilebilirlik seviyesi, yani insan müdahalesiyle eğitilebilirlik seviyesi en yüksek ırkların başında gelir Cane Corso. Dolayısıyla bu bir insanla veya bir çevredeki etkenlerle etkileşim içerisinde girmeye meyilli olduğunu gösterir. Şimdi ilerleyen dakikalarda gene anlatıyor olacağım ama şimdi bu hayvanlarda hani bu etkileşim kimi noktada insanlar e, yavruluklarından bana gelen bazı aslında bilgilerden kaynaklı bunu söyleyeyim. Abi benim korsom yavru çok yılışık, herkese gidiyor, herkese sevdiriyor. Bırak öyle olsun. Sevdirmek, etkileşim kurmaya hevesli olmak, meraklı olmak, etkileşim davranışları göstermek aslında köpeğin özgüveniyle alakalı olan bir konudur. Dünya genelinde emin ol gerçek anlamda yetiştirilmiş koruma köpeklerinin her birinin özgüveni yüksektir. Dolayısıyla sürekli her şeyi av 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 yapan bir hayvanı sen ben işte abi bu köpek pısırıktı böyle yaptım falan filan ayakları na ilerlediğin, ilerlenilen hayvanlar değil. Hayvan yavruluğundan itibaren özgüveni yüksek hayvanları bizler seçer veya dünyadaki birçok eğitim kurumu seçer, ona göre yetiştiririz. Çünkü özgüven zekasal anlamda kendini ifade edebilme yetileriyle de alakalı olan ırkların başında gelir. Bunun için aslında şanslı yüzde elli şansın var. Karambole bir Cane Corso yavrusu falan seçiyorsan yüzde elli oranında özgüveni yüksek olan bir ırka sahip olacaksın. Aksi takdirde emin ol diğer yavrularda mesela atıyorum başka ırklara baktığınız zaman anneden doğmuş on tane yavru gerçekten bir iş köpeği olarak yetiştirilebilecek test süreçlerine soktuğunda iki yavru ya çıkar ya çıkmaz ama Corsolar mizaçsal anlamda özgüvenleri gerçekten yüzde elli oranında yüksek olarak yavru çıkartacağını e, biliyor olman gerekir. E, dolayısıyla şimdi özgüvensel anlamda baktığında sen bir yavruyu aldığında dışarıyı, çevreyi keşfetmeleri, insanlarla veya diğer canlılarla etkileşim kurmaya hevesli olmaları senin için önemli olan bir nokta. Çünkü bu hayvanlar böyle bir heybetli bir hayvanın korku agresyonunu gösteriyor. Böyle bir korku agresyonuyla mücadele ediyor olman e, senin için çok yorucu. Hayvan için de emin ol yorucu ve sonuçları e, hiç iyi bitmiyor aslında o hayvanların veya o ailelerin serüvenlerinin. Şimdi bununla <laughs> beraber o da bir yandan seveyim istiyor, yatıyor yere. Babam yerde karnını mı seveyim? Tamam. Uh aslanım benim, koca adamım benim. Şimdi baktığında Genel anlamda ha John, ha John John. Ee, şimdi bir Corso'yu aldığında senin veya alma hedefine girdiğinde e, sosyalizasyon süreçlerini doğru tamamlaman lazım. Aslında bak süreç diyorum ama e, sonu olan bir şey değil. Her köpek için aslında e, sosyalizasyon maalesef bitmez. Sizi eğitmenler veya insanlar işte ben sosyalleştirdim öyle oldu falan filan diye kandırmalarına lütfen müsaade etmeyin. Çünkü şimdi bir köpeğin aslında ileride tolerans göstermesini istediğimiz durumlara, olaylara, canlılara karşı maruz bıraktığımız eylemin adıdır sosyalizasyon. Yani bir köpeği siz yavruyu aldıktan sonra on iki haftalıktan yirmi dört haftalığa kadar olan ki süreç onun için sosyal çevrenize maruz bırakacağınız ama olumlu şekillerde maruz bırakacağınız bir zaman aralığıdır. Şimdi veteriner değilim ama evet tabii ki de Türkiye şartlarında baktığınızda e, onlara da hak veriyorum. Çünkü çok fazla viral hastalık var maalesef Türkiye'de ve dolayısıyla insanların hiçbiri köpeklerini riske atmak istemiyor, yavrularını. Katılıyorum, hemfikirim, bir nebze hemfikirim ama çünkü bunu e, köpeğinizi riske atmadan sosyalleştirebileceğiniz durumlar var. İlerleyen videolarda hem gösteriyor hem anlatıyor olurum size. Şimdi e, aşı döngüsü bitene kadar bir köpeği izole bir alanda, evinizde, bahçenizde izole ediyor olmanız, yani aşı döngüsü bittiklerinde neredeyse dört buçuk beş aylık oluyorlar. Ama sen ileride zaten duyarsızlaşması, tolerans göstermesi istediğin ni öğreteceğin durumlar için aslında doğru zamanlamayı kaçırmış oluyorsun. Ben bu riske girmem. Köpeğin e, hastalanmasını göze alırım. Bunu ben böyle söyleyeyim ama tabii ki de bu risk körü körüne alınan bir risk değil bu arada. Direkt alıp başka köpeğin bulunduğu, dışkısının bulunduğu bir ortama sokmaktan bahsetmiyorum. Dolayısıyla bu hayvanları aldığınızda hayatınız boyunca, hayatınızdaki e, sosyal yaşantınızda nasıl bir aktiviteyle ilerliyorsanız o noktada bu hayvanları hayatınıza yedi yirmi dört boyunca dahil etmenizi öneririm. Çünkü izolasyonla yaşayan veya işte sosyal anlamda veya sosyallik noktasında yetersiz bu olan köpeklerin çoğu problem yaşatıyor olacaktır. Bir korsoyla problem yaşamayı çok fazla istemezsiniz. Günün sonunda bir poodle, bir Pomeranian, e, <laughs> Maltese gibi bir hayvan değil. Devasa boyutlarda yedi yüz ile yedi yüz altmış P S I basınç uygulayan bir çeneye sahip olan bir ırk Cane Corso. Şimdi bununla beraber geldiğiniz, gelip baktığınızda eğitilebilirlik seviyesi aslında bahsettiğimiz noktaların başında. Dolayısıyla şimdi bu hayvanları aldıktan sonra insanların birçoğu işte bir eğitim kurumuna gönderebilirsiniz. Hiçbir problem yok ama bu eğitim kurumuna gittiğinde veya eğitim sürecinle ilgili olarak eğitmenlerle çalışmanız gereken bir ırk. Kendiniz yapamaz mısınız? Yaparsınız ama doğru anlamda vakit ve zaman ayırmak zorundasınız. E şimdi vakit zamanı ayırıyorsunuz ama bunu e, şeyle sınırlamamanız lazım. Yani sadece eğitim kurumuna gönderdim bir ay, bir buçuk ay, iki ay eğitim aldı. Bu dünya üstünde reel bir süreç değil bu arada yani bir ay, bir buçuk ay. Paranız çöp. Şimdi eğitim kurumları genellikle şunları savunuyor olacaktır. Abi biz zaten temel şeylerini öğretiyoruz. Sen bunu devam ettirmek zorundasın. <laughs> Abi belki gülmemden anlamış olabilirsiniz. Bir şey diyemedim o konuya. Ama korsolar hayatı boyunca sizin birçok davranışı, ortamı, eylemi, durumu, nerede ne yapması gerektiğini öğretmeniz, yönlendirmeniz ve rehberlikte bulunmanız gereken bir ırk. Belirli bir düzeyde zaten köpek için çalıştırma eylemini ne zaman bırakırsınız biliyor musunuz? Artık davranışlar otomatize olduğunu gördüğünüzde o çalıştırma safhalarınızı biraz daha kısaltabilirsiniz. Bunun için bu hayvanlar mutlaka eğitim almak, eğitim koşullarında yani yaşamak zorunda olan bir ırk. Çünkü e, koruma dürtüleri veya bütün köpeklerdeki aslında hani köpeğin ırksal anlamda gösterdiği davranışlar onun doğasındaki ilkel davranışlardır. Ama artık bu köpek bir aileyle yaşıyorsa senin bu ilkel davranışları kontrol etmesi gerektiğini öğretmen, nerede ne yapması gerektiği konusunda yol gösterici olman gerekir. Burada ben liderlik falan daha şeylerine girmiyor olacağım. Yani o hani pozitifler, mozitifler anlatacağım. Hepsini anlatıyor olacağım ama oo, yani kandırmacaları da anlatıyor olacağım. Kiminin hoşuna gidecek, kiminin gitmiyor olacak. Yani e, bir köpek sahibi olarak da gitmeyebilir, eğitmen olarak da hoşuna gitmiyor olabilecektir. Ama ben gerçekleri anlatmak durumundayım. Nasıl yaşadığınızı, nasıl yaşamanız gerektiğini, eğitim süreçlerini, davranışları nasıl modifiye edeceğinizi, her şeyi burada sırasıyla kendi bildiğim, diğer eğitmenlerle yaptığım çalışmalar sonucunda bunları sizlere sırasıyla aktarıyor olacağım. E geldik şimdi bu hayvanlardaki aslında en büyük problem, genellikle insanları korkutan veya rahatsız eden şey bu ırkı yanlış insanlarda diye bahsettiğim konu oydu zaten. Yani yanlış manipüle ederseniz Vahim sonuçlar elde edeceksiniz. Ama bu hayvanlar yanlış manipüle edilebilecek veya buna gelecek hayvanlar değil. E şimdi göre, yani gördüğümüz en temel şey, Türkiye'deki özellikle korsolarda yaşanılan en temel şey, yavruluklarında hani bir yere kadar insanlar hani işte oraya götürüyorlar, buraya götürüyorlar. Ama köpek büyümeye başladığında sosyal çevredeki aslında tepkiler veya köpeğin cüssesinden kaynaklı olarak insanların gösterdiği hayret edici davranışlar sonucunda sen bir köpek sahibi olarak korsoyu alıp evde tutmaya başlıyorsun. Kendi bahçende, kendi alanında tutmaya başlıyorsun ve köpeği izole etmeye başlıyorsun. İzole edebileceğin bir ırk değil. Bu hayvan hayatın boyunca seninle her yere gelmesi uygun olan bir ırk. Tabii ki de yani hayat şartları, abi orada işe gidiyorum, burada işe gidiyorum, sorun değil ama sosyal anlamda veya sosyal hayatında sen bu ırka vakit ayırmak durumundasın. Bunu unutmaman gerekir. Değil mi Bakis? Değil mi Amon? Şimdi <laughs> üçü bir anda sardı. Ah, hey, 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 hey. Öyle sevişemem şu anda. Şimdi aslında geldiğimiz mizaçsal anlamda biraz daha bilmeniz gereken bir nokta. Bu hayvanlar fark ettiyseniz sessiz hayvanlardır. Yani ee, şimdi sessizlik dediğin kavram genellikle bu hayvanların tepkileri veya dışarıya yönelik ilk tepkileri direkt agresyon göstermek değildir. Bunun içindir ki işte korso aldıklarında insanların çoğu abi bu köpek havlamıyor, bu köpek işte koruma yapmıyor gibi şikayetlerde bulunuyorlar. Ama bu hayvanların mizacı zaten aslında sessiz ve sakin hayvanlardır. Havlamak direkt atağa geçmektense bu hayvanlar önce karşıdaki tehdidi anlamlandırmaya çalışırlar. Çünkü bak bakıldığında diğer ırklara nazaran bakıldığında diğer ırklar e, karşıdakinin iyi veya kötü olduğunu tam anlamadan herhangi bir anomali davranışında direkt reaksiyon gösterirler. Ama korsolar öyle canlılar değil. Bu hayvanlar çevreyi, sağı solu veya tehdit oluşturan unsurları anlayıp keşfettikten sonra veya senin son anda yani bir zarar göreceğini düşündüğü anda ramak noktası kalana kadar bu hayvanlar sakinliklerini koruyacaklardır. Dolayısıyla korsolar senin öyle internette, en bak Türkiye'den bahsediyorum, tamam mı? Gerçekten çok saçma videolar görüyorum. Neydi ne oldular falan filan. Ee, av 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 yapan hayvanları falan koruma köpeği zannediyorlar lan. Bu hayvan sürekli hava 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 yapsa yanında da götüremezsin.
Bu hayvanın kontrolünü kestiremezsin. Birine bir şey yapacak mı, yapmayacak mı, iyi veya kötü. Ya düşünsene, çocukların oynuyor, çocuklu bir ailesin. Çocuğunun arkadaşı geldi. Ya çocuklar itişerek oynar. Koşarlar, boğuşurlar. E şimdi çocuğu tehdit altında olduğunu düşündüğünü farz et. Karşıdaki çocuğa neler yapacak? Dolayısıyla bu öyle bir ırk değil arkadaşlar. Yani bu hayvanın ilk reaksiyonları havlayayım, gürleyeyim falan filan bir ırk değil. Dolayısıyla daha sakin hayvanlardır ama koruma alanına geçtiklerinde evet, zapt etmesi köpeğin aldığı eğitimle alakalı olan bir konudur. Aksi takdirde sen bu köpeği istediğin kadar pinç tasma tak, bilmem ne tak. Bu hayvanlar çok cüsseli hayvanlar. Yani dört çeker dört ayak yere basan bir hayvanı kocaman, yani istediğin kadar kilon yüz kilo yüz elli kilo olsun, zapt etme konusunda problemler yaşama ihtimalim var. Dolayısıyla korsolar aslında e, bu noktada sessiz ve sakin hayvanlardır. Yani aslında insanlar diyor ya şimdi cüssesel anlamda büyük hayvan. Hani evin içerisinde veya apartman dairesinde beslenir mi? Bence beslenir. Ha, bu senin hayata bakış veya köpeğe bakış açına göre değişir. Çünkü sessizdir sürekli, hani diğer küçük ırklar veya diğer ırklar gibi hav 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 her şeye havlayan bir ırk değil Cane Corso. Bu bir artıdır. Bunu unutmaman gerekir. Bir diğer konu. Şimdi cüssesel anlamda büyük hayvanlar olsalar da insanlar bu hayvanları e, hantal olarak düşünebilirsin ama emin ol değil. Atik hayvanlardır Cane Corso'lar. Dolayısıyla bu atiklikleri hani bir şey onları tetikleyip savunmaya geçme noktasında tamamen şeydir. Yani hani aa, kocaman köpek hani yavaş hareket eder falan gibi düşünme. Koştukları zaman gerçek anlamda o koca cüsseyi nasıl ayaklarının taşıdığını, omuzlarının taşıdığını hayret edersin. Dolayısıyla atikliği hani bir noktada seni savunma konusunda yetersiz olabileceğini düşünüyorsan seni bu şekilde düşündürmesin. Bunu aklınıza bir şekilde yazın. Şimdi korsolar hakkında benim en azından mizacına yönelik sizlere bahsedeceğim noktalar şimdilik bu kadar. Mizaçlarının gerçekten düzgün hayvanlar olduğunu bilmeniz gerekir. Biraz araştırma yapın, tamam mı? Ben Türkiye'de gördüm bunları. Dediğim gibi hani bu köpeklerden işte aile koruma köpeği olmaz falan filan. Cahil onlar. Anlatan harbiden cahil. Yani sosyal medya hesabına bakmamın hiçbir alakası yok. Çok kafadan sallayan çok insan veya durum var. Yani bu ırklar hakkında gördüm. Dünya üzerinde dediğim gibi aile koruma köpeği olarak yetiştirilen sayılı ırklardan bir tanesidir korsolar. Çünkü aslında aile fertlerine bağlı olmalarıyla beraber bu hayvanlar bir noktada herkese, yani ailedeki herkese emanet edebileceğiniz Her aile bütün fertlerini, çocuk olsun, yetişkin olsun, yaşlı olsun, hepsiyle iyi anlaşabilecek, onların idaresi noktasında onlara kolay, işlerini kolaylaştıracak bir ırktır Korsolar.
E şimdi
Dolayısıyla Korsolarla alakalı olarak aklınızda bir şey kalırsa, ben hayatımda çok fazla Korsoyla çalıştım. Çok fazla Korso köpeğim oldu. Elimden yavrularından tut anneye, yetişkin dedeler, torunlara kadar birçok Korsoyla etkileşim içerisinde hayatıma dair onları hep buldum. Dolayısıyla sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen yorumlara yazın. Ee, olabildiğince aslında ben de elimden geldiğince size bu ırklarla alakalı olarak her noktada destek olabileceğim bir durum varsa olmaya çaba gösteriyor olacağım. Korsoları sevin ama bu hayvanlarda sahiplendirme mantığına bakarak rica ediyorum, almayın. Yani bir ömür geçirebileceğiniz bir ırktır Korsolar. İnanılmaz derecede eğitimlerine özen gösterirseniz, doğru rehberlik ederseniz köpeğinize, ihtiyaçlarını doğru karşılar, doğru anlarsanız emin olun hayatınızdaki yeri o kadar başka olan bir ırktır. Yani bir korso besledikten sonra ve gerçekten de doğru yetişmiş veya sizde bağı kuvvetli olan bir korsoya sahip olduktan sonra başka bir ırk besleme ihtimaliniz çok düşüktür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.